Oku bana bahset biraz. İkinci haşiye.
İkinci haşiye. Denizli hapsinden tahliyemizden sonra meşhur şehir otelinin yüksek katında oturmuştum. Karşımda güzel bahçelerde kesretli kavak ağaçları birer halkayı zikir tarzında gayet latif, tatlı bir surette hem kendileri hem dalları hem yaprakları havanın dokunmasıyla cezbekârane ve cazibedarane hareketle raksları kardeşlerimin müfarakatlarından ve yalnız kaldığımdan hüzünlü ve gamlı kalbime ilişti. Birden güz ve kış mevsimi hatıra geldi ve bana bir gaflet bastı. Ben o kemal-i neşeyle cilvelenen o nazenin kavaklara ve zihayatlara o kadar acıdım ki gözlerim yaş ile doldu. Kainatın süslü perdesi altındaki ademleri, firakları, ihtar ve ihsasıyla kainat dolusu firakların, zevallerin hüzünleri başıma toplandı. Birden Hakikat-ı Muhammediye'nin Aleyhisselatü Vesselam getirdiği nur imdada yetişti. O hadsiz hüzünleri, gamları sürurlara çevirdi. Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye karşı aleyhissalatü vesselam ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki
Üstadımız da malumunuz daima cüziyetten külliyete intikal var. Çok şey böyle yani. Sururda da kederde de. Mesela o şeye bakarken kavak ağaçlarına denizin karşısındaki orada birden güz başladı o yapraklar solacak ya, o kadar güzel, şirin o yapraklar, o şeyler tabii kuruyacak, dökülecek yani. Oradan 10 aydan beri beraber kaldılar arkadaşlarınla böyle nur talebelerinin hapisten tahliyeleri, ondan ayrılmaları. O da bir hasret. Birden ondan da bütün kainattaki bütün zeval falan. Aylıklar, böyle hani şeyler böyle, zevalisler o hatıra geliyor. Bir gaflet, yani dünya dolusu bir ağırlık, bir ızdırap içinde kalıyor. Bu hakikaten böyle yani. Bunu Üstad ezberden yazmıyor yani. Ta ki Hakikati Muhammed'in nurunu göstermişse onun derecesini, hakikaten Üstad o şeyle, o şeyde yani ızdırapta birden Kur'an'dan gelen o nur Onun teselli veriyor ya. Bak ne diyor orada onu söyle? Ya o teması için hatta o nurun
Hatta o nurun herkes ve her ehli iman gibi benim hakkımda milyon feyzinden yalnız o vakitte o vaziyete temas eden imdat ve tesellisi için Zat-ı Muhammediye'ye karşı ebediyen minnettar oldum. Şöyle ki o nazar gaflet, o mübarek nazeninleri vazifesiz, neticesiz bir mevsimde görünüp hareketleri neşeden değil, belki güya ademden ve firaktan titreyerek hiçliğe düştüklerini göstermekle, herkes gibi bendeki aşkı beka ve hubbu mehasin ve muhabbeti vücut ve şefkati cinsiye ve alakayı hayatiyeye medar olan damarlarıma o derece dokundu ki, böyle dünyayı bir manevi cehenneme ve aklı bir tazip aletine çevirdiği sırada Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın beşere hediye getirdiği nur perdeyi kaldırdı. İdam, adem, hiçlik, vazifesizlik, abes, firak, fanilik yerinde o kavakların her birinin yaprakları adedince hikmetleri, manaları ve Risale-i Nur'da ispat edildiği gibi üç kısma ayrılan neticeleri ve vazifeleri var diye gösterdi.
Alişan kardeş ha. Tabi bu yana hayat şey değil yani acı. Birden çürümekteyken her bir ağacın yaprağının ağaç yaprakları kadar hikmetleri, manaları var diye. Onun şey acık bir şey yani. Ya. Başka diyor ya, eğer şu eşyanın diyor, alem ahirete ve esmaile bakan yüzüne bakabilsen diyor. Göreceksin ki her bir şeyin ağaç çiçeğine kadar manaları var diyor.
Çok lazım bir şey. Bunu insan çok meraklanır yani kalbi. Bunu Risale-i Nur'dan okuyunca adam ne kadar kalbi rahat olur yani. O çok meraklı mesele yani.
Yani.
Kalbi onu istiyor bilsin yani. Görsün.
Ya.
Hara gidecek gider.
Evet buyurun.
Birinci kısım <clears throat> Sani Zülcelal'in esmasına bakar. Mesela nasıl ki bir usta harika bir makineyi yapsa, onu takdir eden herkes o zata maşallah, barekallah deyip alkışlar. Öyle de o makine dahi ondan maksut neticeleri tam tamına göstermesiyle lisan haliyle ustasını tebrik eder, alkışlar. Her zihayat ve her şey böyle bir makinedir, ustasını tebriklerle alkışlar.
Burada çok cüzi Yazıyor. Devam et.
İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar. Onlara şirin bir mütalegah, birer kitab-ı marifet olur.
Ya ağaç yani kavak yaprakları düşün. O ruhanilere ve meleklere ne oluyor? Birer şirin mütalagah oluyor. Birer kitap oluyor. Kitap-ı marifet diyor. Ya bu yüksek ev Allah razı olsun. Yani biz gibi bak biz avama da bize böyle uzaktan uzağa da olsa değil mi onu anlattırıyor yani. Elhamdülillah ne saadet yahu. Değil mi? Kitap olsun kardeş.
İkinci kısım hikmetleri ise zihayatın ve zişurun nazarlarına bakar.
Onlara bakanlara.
Onlara şirin bir mütalagah, birer kitab-ı marifet olur. Manalarını zişurun zihinlerinde ve suretlerini kuvve-i hafızalarında ve elvah-ı misaliyede ve alem-i gaybın defterlerinde daire-i vücutta bırakıp sonra alem-i şehadeti terk eder, alem-i gayba çekilir.
O yapraklar en basit misal veriyor. O çiçekler, yapraklar. Evet, demek
Demek suri bir vücudu bırakır, manevi ve gaybi ve ilmi çok vücutları kazanır.
işte kardeşler üstad bu gıda almış yani.
Evet,
Derler arz etti ki sen mesela üstad mesela evin o şeyle anlattı onlara da o Isparta'nın o hemen evinin altında böyle o zaman büyük kavak ağaçları vardı ya. O zaman şöyle böyle. Onları böyle bazen dedi ben dedi kardeşlerim bunların temaşasından dedi 10 sinemadan 20 tiyatrodan daha çok nefsim haz alıyor derdi. Bir de o da bir şey var böyle, o da diye böyle üzümler şey 3-4'e böyle kalırdı. Ben bunları da yemesinden 100 defa daha çok böyle temaşasından lezzet alırım derdi. 100 yemek kadar. Bulmuş işte buna bunu diye. Hakikati çok güzel. Tabii bize de uzaktan şey ama çok şey yani çok. Öyle yani. Böyle insan bak ne kadar düşün. Ne kamil. Kainat, Kur'an kitap, Kur'an Cenab-ı Hakk'ın kelamullahı. Bu gördüğümüz kainat da onun kudret kitabı. Ya bunu öyle okuyor. Öylece işte külli şeyle. Buyurun devam edin.
evet, madem Allah var ve ilmi ihate eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur.
Kardeş buraya dikkat edin yani öyle. Ehl-i imanın dünyasında yoktur diyor yani. Ne yoktur? Yokluk yoktur diyor. Yokluk yok yani. Allah Allah. Yokluk böyle bir mübarek de ona sonra şaşırmıyor. Yokluk yoktur diyor yani. Adem yok, idem yok. Allah öyle mi ya? Ya beraber bir arada yemek yiyoruz beraber, çay içiyoruz beraber. O da mı baki? Evet, o da baki diyor.
Ama şey de böyle. Başta Allah baki, Allah için olanlar baki, bir de ehl-i imanın dünyası da bir nevi baki yani. Ehl-i imanın hususi dünyası da onu verilecek yine. Başta yani hani peder altı, akraba taallukatı, böyle, böyle, o hep böyle Allah için onu yine bir belli öyle yani. İnce bir sır. Böyle buyurun, şöyle buyurun. Ne anlıyorsun oradan? O hocam olsun yeniden.
Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur.
Bir de şu var yani. <clears throat> Cenab-ı Hakk'ın ilminde var ya. Demek yokluğa gitme, o da var. Yokluğa gitmemiş yani. Var. Bir de biz diyoruz dari esmada var mesela. Sen hayatını, şeyini, günlük hayatını, şeylerini esma ayinle yapabilsen, Allah'ın isimleri baki olduğu gibi ona ait olan şeyler de baki. Nerede baki? Dari esmada baki. Hani bir şey yani. Ben bunu şöyle şey diyordum. Sözleri bir gün Feyzi Efendi dedi ki, işte böyle şükran babında, ben dedi elhamdülillah, üstada bütün firiyatı okudum, üstad dinledi dedi. Bununla ben iftihar ederim dedi yani. Ne demek yani o? Ben okudum. Belki benim cüz'i okudum, şeyim olmayabilir. Ama benim okumamda üstad dinledi. Dinlerken büyük hal aldı böyle, marifetullah hali oldu onda. Demek o marifetullah'ın şeyinde benim de üstadını okumaklığın şeyim baki yani. Benim de o şeyim var manasında. Anlatabildim mi acaba yani? İşte Dari Esma'ya misal yani. Üstadın dinlemesi biz gibi değil böyle yani. Dinliyor ya. Ya. Şimdi sanki aynı kardeşler Üstad'dan intikal eden bu Risale-i Nur da yani o mesela müdafaa değil mi? O zatın ya. O zatın musibetinde o şey ya olsun. Onun konuşuyor, o başka tabii. Öylelerin şeyleri, her şey mübarek olur yani.
Arabası da mübarek.
Buyurun.
Arabası da mübarek olur diyorum.
Evet neyse sen o şimdi evet. Herkesin değil. Onun üstünde evet kardeş yine olursunuz.
Evet, madem Allah var ve ilmi ihata eder, <clears throat> elbette adem, idam, hiçlik, mahv, fena, hakikat noktasında ehli imanın dünyasında yoktur. Ve kafirlerin dünyaları ademle, firakla, hiçlikle, fanilikle doludur. İşte bu hakikati umumun lisanında gezen ve bu gelen darb-ı mesel ders verip der, kimin için Allah var, ona her şey var.
Allah.
Ve kimin için yoksa her şey ona yoktur, hiçtir. Elhasıl nasıl ki iman ölüm vaktinde insanı idam ebediden kurtarıyor, öyle de herkesin hususi dünyasını dahi idamdan ve hiçlik karanlıklarından kurtarıyor.
Ve küfür ise, hususan küfrü mutlak olsa, hem o insanı hem hususi dünyasını ölümle idam edip manevi cehennem zulmetlerine atar. Hayatının lezzetini acı zehirlere çevirir. Hayatı dünyeviyeyi ahiretine tercih edenlerin kulakları çınlasın, gelsinler, buna ya bir çare bulsunlar veya imana girsinler, bu dehşetli hasaretten kurtulsunlar. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Duanıza çok muhtaç ve size çok müştak kardeşiniz Said Nursi radıyallahu anh.
Ebeden daima.